Korku nedir bilmeyiz Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik Ben pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima, daima hazır Hazır, daima hazır çin, Türk askeri Kim? Mehmetçik Türk şerefine şu kopan fırtına, Türk ordusu ya rabbi senin uğrunda ölen ordu budur ya rabbi vur canlı silahınla gönül mülkü düşsün bu şehitler aşkına vur sen Allah aşkına korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar vatan toprağı için biz canı verir yurdu yaşatmak için senin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşı açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmet tutar sözünü Eğer bir sözü varsa ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi de ferruattır. Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm bir yere. Ezan dinmez Bayrak inmez Şehitler ölmez Vatan